Bir bakteri hücresi tek numaralı evrelerde 2'ye, çift numaralı evrelerde 3'e bölünebilmektedir. Buna göre başlangıçtan itibaren bir hücre tek evrelerde 3'e, çift evrelerde 4'e bölünseydi 6. evrede kaç tane hücre elde edilirdi diyor. Şimdi mesela şuraya bir tane hücre çizelim. Şöyle gelişi güzel. Tek evrelerde 3'e bölünüyor. Mesela şu an birinci evredeyiz değil mi? Hemen 3'e bölelim. 1, 2, 3. Bu ne? Birinci evre. İkinci evrede ne yapıyor arkadaşlar? İkinci evrede kaça bölünüyor? Yani çift E olduğu için 4'e. O zaman 4'e bölünsün. Yani şurada 4 tane var. Burada 4 tane var. Burada 4 tane var. Doğru mu? Üçüncü evrede tekrar kaça bölünüyor? 3'e bölünüyor değil mi? O zaman bakın burada 4 tane vardı. Ne yapacak bu? 4 çarpı 3. Burada 4 tane vardı. 4 çarpı 3. Burada 4 tane vardı. 4 çarpı 3. Sonrasında dördüncü evrede tekrar ne yapacak arkadaşlar? Çift olduğu için 4'e bölünecek. O zaman burası ne olacak? 4'ün karesi çarpı 3. 4'ün karesi çarpı 3. 4'ün karesi çarpı 3. 5. evrede tekrar 3'e bölünecek. O zaman 4'ün karesi çarpı 3'ün karesi. 4'ün karesi çarpı 3'ün karesi. 4'ün karesi çarpı 3'ün karesi. Son olarak 6. evrede hemen yine çift olduğu için kaça bölünecek arkadaşlar? 4'e bölünecek. O zaman 4'ün küpü çarpı 3'ün karesi, 4'ün küpü çarpı 3'ün karesi, 4'ün küpü çarpı 3'ün karesi. Bunları topladığımız zaman 3 tane aynı. Yani 3 çarpı 4'ün küpü çarpı 3'ün karesi diyebilir miyiz? Yani 3 çarpı 4'ün küpü çarpı 3'ün karesi. Bu da zaten 4'ün küpü çarpı 3'ün küpü şeklindedir. Dolayısıyla kuvvetler aynı olduğu için bu ifadeyi 12'nin küpü şeklinde ifade edebiliriz. Bu da zaten görüyorsunuz A seçeneğinde mevcut. Cevap A seçeneği.